Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, ilk olarak Dormancy Flow indikatörünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Dormancy Flow indikatörü nedir? Şu an Bitcoin'deki Bitcoin market hacminin dormancy değerine bölümüyle hesaplanan bir indikatördür. Dormancy de bir yıl içerisindeki hareketsiz kripto paralardır. Uykudaki hareket etmeyen kripto paraların toplamına oranından bulunan bir indikatördür. Dormancy Flow indikatörü bize neyi gösterir? Bitcoin'in düşüş eğiliminde mi yoksa yükseliş eğiliminde mi olduğunu gösterir. Geçmiş zamanlarda bu indikatör gayet doğru bir şekilde, gayet güzel bir şekilde çalışmıştır. Bakın 2011, 2012, 2015 ve 2019 yıllarında ne zaman ki bu alttaki yeşil çizgiye geldiği zaman Bitcoin tarafında bir rally döneminin başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu bölgede Bitcoin fiyatları bu seviyelerdeyken yeni ATH'ların gördüğü, daha sonra 2015'te bir düzeltme evresinden sonra yeni bir ATH'ın görüldüğü ve bu bölgede bakın 2019'da Bitcoin'in tekrar bu bölgeden 3000-4000 dolar seviyelerinden 14.000 dolar seviyelerine kadar yükseldiği, dün bahsetmiştik. Bu bölge bizim şu an için hemen hemen birebir yaşadığımız bir bölgeye çok benziyor. Bunu dün size açıklamasını yapmıştık. Ve 2020 bu bölgede de 2020 pandemi döneminde de yine bu bölgeye dokunduktan sonra yeni bir zirve 64.000 seviyelerine kadar Bitcoin yükselmişti. Ve şu an içinde yine aynı noktadayız. Daha önce gördüğünüz gibi burası 1, 2, 3, 4, 5 defa çalışmış ve şu an içinde aynı noktadayız. Önümüzdeki günler yine her gün on-chain grafiklerini paylaşıyoruz. Hem Glassnode'un hem Clement'in, Santiment'in grafiklerini sizlerle paylaşıyoruz. Ve ciddi manada Bitcoin'deki artış eğilimini gösteren grafikler gayet olumlu bir şekilde arkadaşlar. Bu grafikte de Bitcoin cüzdanlarının şu anki durumunu gösteren bir grafik arkadaşlar. Özellikle bakın 10 mil, 1 milyon dolar seviyesi üzerindeki Bitcoin cüzdanlarının şu anki market hacminin %46,5'una hakim olduğunu ve bu cüzdanlarda tüm cüzdanlara baktığımız zaman sıfırdan 10 milyon dolar seviyesine kadarki tüm cüzdanlara bakıldığı zaman hepsinde bir artışın olduğu, özellikle bakın bu bölgede 42 bin dolar seviyesine geçen Ocak 2020'nin Ocak ayında çıktıktan sonra 29 bin dolar seviyelerine düştüğü miktarın daha alt seviyesine düşmüştü Bitcoin cüzdanları. Bu bölgelerde ciddi manalarda satışlar oldu.
Ve bu bölgeden artık yavaş yavaş Bitcoin'in özellikle 29.000 Ocak'taki cüzdanların seviyelerinin hemen hemen olduğu bölgelere kadar yükseliş gösterdiğini söyleyebiliriz. Yavaş yavaş insanlar bu seviyelerden uzun vade Bitcoin soğuk cüzdanlarına Bitcoin topluyorlar. Borsadaki Bitcoin'lerini soğuk cüzdanlara çektiklerini her gün grafiklerde sizlerle anlatıyoruz arkadaşlar. Umarım dikkate alırsınız. Evet, Bitcoin teknik analiz kısmına baktığımız zaman evet dün bahsetmiştik. Dün kırmızı bölgeyi kırılımı gelmişti ve dün sizlere şundan bahsetmiştik. Gelmişti ve bu yeşil alana dokunduktan sonra bu bölgeyi maalesef geçememişti. Bu bölgeden red gelmişti. Çünkü daha önce de bu bölgelerden red gelmişti. Ve bu bölgeden hatta sizlere dün şu mumdaydık. Hemen şuradan 4 saatlik grafiği açalım arkadaşlar. Hareketli ortalamaları açalım. Dün özellikle şuradaki mumdaydık arkadaşlar. Dün sabah yaptığımız yayında ve 37.300 seviyelerine kadar düşüşlerin gayet normal olacağından bahsetmiştik. Çünkü dün kırılım 37.800 seviyelerinden gelmişti. Bu seviyelere kadar düşüşler, hatta 37.300 seviyelerine kadar düşüşlerin gayet normal olacağından bahsetmiştik. Ve buradaki alçalan trend kırılmadığı sürece yükselişten bahsedemeyiz demiştik ve dün alçalan trendi gördüğünüz gibi kırıldı ve şu an için üzerindeyiz. Bu gayet güzel arkadaşlar. Ve tabii ki Bollinger Bandı'nın gördüğünüz gibi 4 saatlik grafikte üst noktasından şu an için bir kapanış yaptık ama ikinci bir kapanışı maalesef yapamadık. Eğer ki ikinci kapanışımız, düzeltiyorum, iki kapanış yaptık ve üzerinde kalmayı şu an için başaramadık ama bir miktar geri çekilme oldu. Tekrar yukarıya doğru hareket devamı gelebilir. Hemen bandı buradan kapatalım arkadaşlar. Kapattığım zaman bakın buradan gelen de bir alçalan trendimiz var. Bu bölgeyi dün geçmekte zorlanmıştı. Evvelki gün geçmekte zorlanmıştı. Dün bu bölgeyi test etti. Altında kapanışı yapmadı. Üstünde kaldık. Ve şu an için bizim önemli takip edeceğimiz bu pembe direnç arkadaşlar. Alçalan trend bölgesi. Bu bölgeyi geçemediğimiz sürece bu bölgeden red yeme olasılığımız çok çok yüksek arkadaşlar. Hemen şurayı tekrar açalım. Bakın buradan gelen alçalan trendi biz daha önceki seviyede, şu seviyede test etmiştik. 42.580 ve 42.605 seviyesine kadar çıkmıştık. Ve bizim şu an için 42.589 seviyesi üzerine çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani tabii ki trend şu an için biraz daha aşağı geldi. 41.589 seviyelerine kadar düştü. Ama bu trendin geçilmesi biraz zor gözükecek arkadaşlar. Ama geçilmeyecek değil ama illaki geçilecek arkadaşlar. Tabii ki bir süre biraz da zaman istiyor. Şöyle baktığımız zaman dün 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamanın üstel hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bu gayet olumlu. Bizim için artık takip edilecek noktamız arkadaşlar buradaki 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölge. 100 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışıyor. 39.335 seviyesi. Daha altında 38.800 ve 38.600 desteklerimiz var.
Ve bunun üzerindeki direnç noktamız 44.800 seviyesi. Bu seviyeye baktığımız zaman geçmiş fiyat hareketlerinde defalarca bu bölgelerden biz red yemiştik arkadaşlar. 2018'deki, hemen açalım bakın, 2018'deki 2017 tarihi zirvesinden sonra bu kırmızı hareketli ortalama bakın bu bölgelerde geçememiştik ta ki dün bahsettiğimiz alandaki kırılımdan sonra geçmeyi başarmıştık uzunca bir süre. Yine bu bölgede kalabiliriz. Bu bölgeye geldikten sonra bu bölgeden de red deyip 42.589 seviyelerine kadar bir düşüşün gelmesi gayet normal gözükecektir. Ama önceliğimiz şu an için bizim bu trendi geçmemiz gerekiyor. Hemen saatlik grafiğe baktığımız zaman saatlik grafikte nelerden bahsedebiliriz? Bundan sonraki süreç neler olabilir? Tabii ki şuradan baktığımız zaman bir kırılım var. Bakın şu bölgede hemen baktığımız zaman şöyle bir kırılım var arkadaşlar. Yani şurada bir kırılım var. Ama dediğimiz gibi bizim için şu bölge önemli. Şu an için bu bölge 41.578 seviyesi olarak gözüküyor. Eğer burayı kırar ve üzerinde 4 saat 8 saatlik kapanış yaparsak o zaman işin rengi biraz daha değişecektir. Ama tabii ki her zaman olumsuz tarafı cebimizde tutmamız gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman bakın burada bir tepe, burada yüksek bir tepe yapmasına rağmen RSI tarafındaki tepeler hemen hemen aynı noktada kalmış. Burada bir negatif uyumsuzluk var. Tabii ki illaki çalışacak diye bir durum yok ama dediğimiz gibi şu an takip edilecek nokta bu yeşil alanın alt noktası arkadaşlar. Yani şuradaki 40.000 seviyesi, daha sonra da 39.300 seviyesi takip edilecek. Eğer ki şu bölge bakın daha önce şurada bir yükselen bir trend oluşturduk. Şu an için minor bir yükselen bir kanal var burada. Bu kanal doğrusunda gidebilir mi? Gitmek isteyebilir. Fakat aşağıya kırılırsa 40.000, eğer ki 40.000 seviyesi ilk destek noktamız olacak. Fakat aşağıya kırılması durumunda şöyle bir düşüşten bahsedebiliriz. Diyelim ki bu noktada kırıldıysa 39.000 seviyelerine kadar bir düşüşün gelmesi normal karşılanır arkadaşlar. Anormal bir durum yok. Artık bu seviyeler çok sıkışmış seviyeler. Buradaki küçük düşüşler, yükselişler gayet normal karşılanmalı. Çünkü sıkışma her geçen gün devam edecek. Burada bir süre daha devam edeceğiz. Hatta dünkü analizimizde şundan bahsetmiştik. Sizlere hatırlayan arkadaşlarım vardır. Biz mutlaka buradaki 20 günlük hareketli ortalama, hemen buraları kapatalım. Bakın buradaki Bollinger bandındaki 20 günlük hareketli ortalamaya biz mutlaka dokunmamız gerekiyor arkadaşlar. Yükselişler olacaktır. Ama bu yükselişlere rağmen buradaki hareketli ortalamayı retest edip ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ve buradaki Bollinger bandının şurası dönecek arkadaşlar yavaş yavaş. Ve bu Bollinger bandı yukarıda bu bölgelerde, yani şuradaki 38.000 39.000 seviyelerinde birleşecektir. Yani bakın arkadaşlar şu şekilde bir durum olması gerekiyor.
Bu dönecek bu şekilde. Burası da bu şekilde geldikten sonra bu süreç biraz daha devam edecek. Belki biraz daha bu uzun olabilir. Yani şuralarda artık Bollinger Bandı şöyle bir daralmaya geçecek arkadaşlar. Bakın yani küçük bir daralma olacak ve daha sonra hızlı bir yükseliş tekrar olacaktır. Bu da hemen bu Ağustos ayı içerisinde olacağını ben düşünmüyorum. Ağustos'un sonlarına doğru veya Ağustos, Eylül'ün başlarında belki olabilir veya Ağustos'un 20'sinden sonraki günlere gelebilir ama bu süre biraz daha bu şekilde devam edecektir. Tabii ki bunun için bundan sonraki süreçte neyi takip etmemiz lazım? Bitcoin dominansını takip etmemiz lazım. Şu an için dominans, özellikle altcoin'ler için dominansın düşmesi gayet güzel. Ama bundan sonraki süreçte neler olacak ona bakalım. Bitcoin için şu an için arkadaşlar son olarak yukarıdaki pembe alçalan trend bizim 41.500 seviyesi önemli direnç seviyemiz. Buranın geçilmesi gerekiyor. Bu seviyeden red yememiz durumda 40.000, daha sonra da 39.300 seviyesi yakın vade destek olarak takip edeceğimiz nokta. Buradaki minör yükselen kanal kırılırsa 39.000'e kadar düşmemiz gayet normal karşılanır. Herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Hemen dominansa geçelim. Dün dominanstan bahsetmiştik. Özellikle bakın buradaki 46-16 seviyesi önemli bir destek noktasıydı. Bu destek noktasından şu an için bir dönüş yaptık. Ve bu bölgeden tekrar daha önce bakın bu bölgede yükselen bir üçgen vardı ve bu üçgeni yukarı doğru kırdıktan sonra tekrar aşağı indi. Tabii ki Coin Market'e baktığımız zaman Bitcoin'in şu an için 24 saatlik hacmi Ethereum'un gerisinde kaldı. Ethereum ciddi manada hacim artıyor. Uzun yani Ethereum'u ayrı bir analizi değerlendirmek lazım. Her zaman Ethereum ileriki süreçte Bitcoin'i geçebilir mi? Tabii ki geçebilir arkadaşlar. Bunu cebimizde mutlaka olsun bir tarafımızda. Bir tarafımız Bitcoin ise bir tarafımız mutlaka Ethereum olması gerekiyor. Dominans şu an için yükseliyor arkadaşlar. Marketteki para biraz daha Bitcoin'e kayma durumu var. Kayıyor ve dolayısıyla altcoin'ler bundan olumsuz etkilenecektir. Ve şöyle baktığımız zaman 47-33 seviyelerine kadar yükseliş gayet normal olarak karşılanabilir dominansta. Tabii ki dominansın yükselsin arkadaşlar. Para Bitcoin'e gitsin ki Bitcoin yükselsin. Daha sonra altcoin'ler nasıl olsa 5x 10x'lik hareketler yakalayacağız arkadaşlar. Son olarak Tether grafiğine de bakıp analizi sonlandıralım. Tether'e baktığımız zaman Tether'de bir yükseliş oldu. Buna negatif yarı yol formasyonu diyebiliriz arkadaşlar. Gayet normal bu. Düşüşlerde bir tepkinin gelmesi, ölü kedi sıçrayışı diyebiliriz buna veya her şey diyebilirsiniz. Bu şekilde düşüşlerde bir tepki gelir ve daha sonra da bakın gördüğünüz gibi buradan bir saatlik bir kanal aldığımız zaman yükselen bir kanal var ve bu yükselen kanala baktığımız zaman da şu an için yükselen kanal kırılmış vaziyette ve hareket aşağı doğru devam ediyor. Peki nereye kadar devam edebilir? Bakın buradan başladı bu kanalın dip, yani kanalın direkt boyu. Bu direkt boyunu aşağı doğru aldığımız zaman da aşağı yukarı 3.50 seviyelerine kadar düşüş beklerim arkadaşlar. Ben Tether'de tabii ki bu düşüşlerin olması Bitcoin'in özellikle yukarıya doğru hareket etmesine sebep olacaktır.
Her zaman dediğimiz gibi Bitcoin ve Tether birbirine ters orantılı çalışır arkadaşlar. Tether yükseliyorsa Bitcoin düşer. USDT düşüyorsa Bitcoin artar. Onun için şu an için Tether tarafında düşüş devam ediyor. Bitcoin tarafındaki artışlar olumlu karşılanır arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Gün içerisinde yine birçok altcoin analizi yapacağız. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.